Merhaba astro dostlarım. Yeni bir ilişkiye başlayacağımız zaman ben bu ilişkimde daha özverili davranmak istiyorum ya da ben bu ilişkimde daha tutucu davranmak istiyorum ya da ben bu ilişkimde daha sabırlı davranmak istiyorum. Bir önceki hatalarımızdan ders çıkartıp bu ilişkimde daha dikkatli davranacağım gibi kendimizi yönlendirmelerde bulunuruz. Ama bazen bazı durumlarda bu bizimle ilgili olmayabiliyor. Bunun birazcık daha önüne geçebilmek için, yani karşımızdaki partnerimizle ne kadar götürebileceğimizi ya da ne kadar birbirimize karşı uyumlu davranabileceğimizi öngörmek istiyorsanız bunun için sinastri haritasına başvurmanız gerekiyor. Nasıl daha iyi davranabilirsiniz birbirinize, daha yakın olunabilir ya da birbirinizi tezatlık taşıyan yönleriniz nelerdir? Bu sinastri haritalarında öngörülebilir. Bunun için bana başvurabilirsiniz sevgili astro dostlarım. Hepinizi seviyorum.